Gaziantep'te. Yazarı Mustafa Orakçı. Levent öğretmeni ve arkadaşları Diyarbakır'dan Gaziantep'e çok yorgun döndüler. Sabah erkenden uyandılar. Çünkü öğretmenleri onlara baklavanın nasıl yapıldığını göstermek istedi. Baklavanın nasıl yapıldığını ustanın yanında gördüler. Otele dönüp güzel bir kahvaltı yaptılar. Kahvaltıdan sonra Gaziantep Kalesi'ni görmek için yola çıktılar. Kalede Kurtuluş Savaşı ile ilgili müzeleri gezdiler ve bu şehre Gazi unvanının nasıl verildiğini öğrendiler. Müzeden dönüşte bir restoranda yemek yediler. Yemekten sonra Bakırcılar Çarşısı'na gittiler. Orada Gaziantep zurnasını gördüler. Bir cami avlusunda öğretmenleri tüm dünyada benzeri olmayan bir şeyi öğrencilerine gösterdi. Bunun adı Kestel'di. Bu havuz yer altından suyun birikmesini sağlıyordu ve insanların su ihtiyacını karşılıyordu. En son Ömeriye Camisi ve Düdük Antik Kenti'ni ziyaret ettiler ve Hatay'a doğru yola çıktılar. Herkes çok yorgun ve uykuluydu. Otobüste uyudular.